5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre bazı kamu kurum ve kuruluşlarının üçer aylık dönemler itibariyle oluşacak gelir fazlaları her 3 ayda bir izleyen ayın 15'ine kadar genel bütçeye ayrılır. Her 3 ayda bir. Aşağıdakilerden hangisi bu hükmün kapsamındadır? Yani bu kamu ve kuruluşlarının sizin düzenleyici ve denetleyici kurumlar olduğunu bilip bilmediğiniz burada arkadaşlar sorgulanmış. SPK, düzenleyici kurum, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu, düzenleyici ve denetleyici kurum, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu yine, Kişisel Verileri Koruma Kurumu yine düzenleyici denetleyici kurum derken Mesleki Yeterlilik Kurumu bu kurumlar arasında yer almadığı için arkadaşlar yanıtımız D seçeneği.